Başladık hadi bakalım. Saklanın kızlar. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe. Çok kolay yere saklanmışsın Nila sabah.
Ya ama
Yağmur nasıl bulacağım işte. Yağmuru bulmak zor.
vallahi ben bilmiyorum. Ama ablamın güzel yeri.
Buraya saklanmaz. Kesin sobeleyecek bana. Tam bu arabanın arkasına bakacağım. Belki. Aha. Yağmuru gördüm vallahi. Allah'tan kafasını gördüm. Sabah. Normalde bulamazdım da çok kolay yere saklanmış.
Ben bilmiyordum ama biliyordum ama söyle.
Hayır çok kolay yere saklanmış. Hani bir daha sayayım başka bir şey mi oynayalım?
Bir daha say.
Hadi bir daha saklan bak.
Ben sayayım bu sefer.
İyi tamam hadi kırmayacağım seni. 30'a kadar saysan yeter. Ya. Oh be. O ne? O ne?
Duyardı doğru.
<laughs> Koy cebine koy.
Göksel amcam para verdi de.
Harçlık verdi deniyor. Para vermedi.
Doğum günü. Doğum günü.
Doğum günü diyor.
Tamam.
Harçlık koy cebine aferin. Hadi devam edelim başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey. Allah sen paraları ver koyayım.
Hayır zaten koydun cebine.
Ben cüzdanımı okuma. Tamam neyse.
40 lira dedin gerçi bu devirde para da değil de. Bir içecek bir bisküvi alıyorsun bitiyor gerçi. O kadar.
Ekmek 7 lira olmuş.
Ekmek 7 lira. Hesapla ki derslerine iyi çalış. Yani düşün ekmek.
Vallahi ben çalışıyorum. Öğretmen yaz kitabı verdi.
Çalış.
Ben birinci kitabı bitirdim.
5 tane ekmek parası işte hesapla.
Ya.
5. Sadece.
Hadi gelin oynayalım hadi.
Hadi yerden sık oynayalım ya da başka şey.
Ticaret yapmayın. Evet. Başka bir şey. Yerden yüksek.
İyi, tam kafanıza göre.
Şey oynayalım. Körebe. Anne körebe.
Tamam hadi körebe oynayalım. Önce fermuarını kapat.
Ha? Hı.
Kapalı kapalı.
Ha. Hadi başladım. Hadi bakalım. Bu oyun biraz zor olacak ama belli olmaz. Bir yerden paten sesi geldi. Ya bunları kim koyuyor? Ebe.
Merhaba kaçın.
İyi tamam hadi hakkıyla sen ebelendin. Ebesin hadi. Sesime... Tamam hadi hadi ebesin. Bir şey olmaz. Oh Allah tamam. Sesime gel. Ben ebelenmem ki ama. O yüzden ben ebe olayım.
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Sesime gel.
Bak buraları deneyeceğim. Belki birisi vardır burada. Oynayacak mısın sen de bizimle oyun?
Evet.
Oynasın mı abla? Gel körebe oynasın, katıl. Bakmadım bu arada nerede olduğunuza. Baksam koşardım.
Aa, orası ne?
Denizde oynasın aynen. Oynayacak mı?
Evet.
Tamam hadi körebe oynasın, katıl. Hadi körebe oynasın, katılın bakalım.
Buradan görür görür. Ben de oraya bir kere gelmiştim. <laughs> Deniz.
Hmm.
Geliyor. Sesime gel. Sesime gel.
<laughs>
Sesime gel.
Oh. Bak buralarda bir yerdesiniz ama nerede? Biri kaydı. Ama kim? Bir şey oldu mu?
Ela geldi. Seni seviyorum diyor.
<laughs> Hayır, kaç sen.
Era'ya bak Era.
Bak burada bir yerdesiniz ama nerede?
Bir biraz üstünde.
Ah, kimse yok burada.
Mola. Evet. Şu kenarda abi. Arda ben yanındaydım gittim mola.
Tamam hadi siz. Ne çabuk Deniz mola.
Çünkü az önce.
Hayır, sen devam ediyor mu?
Hayır.
Tamam, devam mı? Buna sormuyorum zaten, bu küçük. Sen ne oynarsın bizim oyunumuza katılmak zorundasın.
Değil mi mecbur? Devam ediyoruz o zaman. Ne istiyorsun söyle. Necati ne istiyorsun? <laughs> Devam edelim mi?
Evet.
Tamam devam. Sen de boş ver onları. Kimisi atar. Ben dokunmam onlara. Hadi başladık. Katıl oyunumuza.
Yuppi.
Bak bu sefer
Yuppi. Önümüze geçmek çocuk.
Hayat hoş geldin. Oynuyor mu? Hayat. Ha iyi misin? Çok kaşık da atarlar. Soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun. Kaşık da.
Adana.
Bak buralarda bir yerdesiniz.
Ata geliyor. Ata geliyor. Aa, aa. Ya. Adam burası.
Neredesiniz? Ses verin biraz.
Sesime gel. Sesime gel. Ah ben gözünü açtım.
Gözümü açmadım.
Gözünü açtım.
Gözümü açsam koşarım. Ezberledim sadece.
Buradayım Ali abi.
Nerede?
Aşağıdaki.
Hangi aşağı? Deniz bir sürü aşağı var. Burada mı? Birine değdim.
Ben. Değil misin?
Gel buraya gel çok.
Geldim geldim.
Hadi devam.
Ana başka oyuna geçelim.
Tam son kez ebelim başka oyuna geçelim hadi.
Başka oyuna mı?
Evet biz ne oynarsak sen bize uyarsın.
Abi
Tamam değiştireceğiz oyunu bekle.
Sesime gel. Sesime gel.
<laughs>
Arda abi buradan kaçıyor diğer kaydıraktan.
Nerede?
Kopya veriyor.
Kopya vermeyin ama ya.
Sesime gel.
Evet. Bunu saymıyorum kopya verdi. Başka oyuna geçeceğim ama belenmedi. Kopya vermeyin ama. Hadi.
Benim yanımda topum var bile.
Yok top şu an oynamayacağız.
Neden?